Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. PTT, deprem bölgesine yönelik bireysel yardımları ücretsiz ulaştıracak. Vatandaşların, yardım listesinde yer alan ürünleri, kendilerine en yakın PTT şubesine teslim etmeleri yeterli olacak. PTT, depremden etkilenen bölgelere yapılacak bireysel yardımları, ihtiyaç sahiplerine ücretsiz şekilde ulaştıracağını duyurdu. PTT'nin Twitter hesabından yapılan paylaşımda, "Depremin yaralarını birlikte sarıyoruz. Listede yer alan bireysel yardımlarınızı, PTT işyerlerimize teslim ederek ücretsiz bir şekilde deprem bölgelerine gönderilmesini sağlayabilirsiniz" ifadelerine yer verildi. Paylaşımda kullanılan infografikte ise şunlar kaydedildi. Size en yakın PTT işyerlerimize gelerek ihtiyaç listesinde belirtilen bireysel yardım malzemelerini ücretsiz bir şekilde deprem bölgelerine gönderebilirsiniz. Göndermek istediğiniz yardım malzemelerinin yeni, kullanılmamış olmasını önemli rica ederiz. Yardım malzemeleri listesinde şu ürünler bulunuyor. Elektrikli ısıtıcı, kadın erkek çocuk kışlık her türlü giyim eşyası, bebek bezi, kişisel temizlik ve hijyen malzemesi, çocuk maması, powerbank, yorgan, yastık, battaniye, uyku tulumu, su ısıtıcısı, cep ısıtıcısı, çay, kahve, konserve, kuru gıda, tava, tek kullanımlık tabak, bardak, çatal, kaşık gibi dikkat edilmesi gereken ihtiyaç malzemeleri rica edilir.